Arkadaşlar merhaba, Esralı Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok tatlı bir oyuncakla karşınızdayım. Çok uzun zamandır istenilen ve gerçekten benim de istediğim bir e, tarifti, penguen tarifi. Tarif arkadaşlar tamamen bana ait. Şöyle söyleyeyim, zaten gövdeyi daha önce emzikli bebekte kullanmıştım. Emzikli bebeği zaten yapanlar bilir, gövdesinin birazcık daha darlaşmışı, darlaştırılmışı. Daha önce de küçük penguenler yapmıştım. Penguen ailesi bir buçuk yıl falan oldu. E, yapanlar zaten bilir. Kafa zaten onun büyütülmüş hali ama ben kafayı diğer erkek kız emzikli bebek vardı yanaklı olandan. Onda da kullandım. Kedi tarifimde de kullandım. Sadece bunun biraz biraz daha küçüğünü yaptım. Şapkayı görsellerden penguen arattığım zaman böyle bir şapka gördüm. Çok hoşuma gitti ama tarifi yoktu. Zaten çok kolay ve çok basit bir şapka. Bu şekilde kendim yaptım arkadaşlar. Şöyle biraz yakından da göstermek istiyorum. Gözlüğümüzü de taktık. Çok da tatlı olduğunu düşünüyorum. Şöyle kamerayı tutmak istiyorum. Gözlüğü arkadan bu şekilde bağlamak zorunda kaldım. Sonra bakacağım bir çaresine. Ben pelerinli bir penguen yapmak istedim. Sizler isterseniz bu pelerini yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde pelerinli, yani penguenlerin orijinalinde zaten biliyorsunuz arkada böyle bu şekilde pelerini vardı. E, var. E, o şekilde yapmak istedim. Şöyle güzelce tutturayım. E, şöyle iplerden bahsetmem gerekirse arkadaşlar, beyaz ip e, bir tane, bir buçuk tane elli gram beyaz ip yetiyor. Şapkayı istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Hatta ben bir tane daha şapka ördüm. Şöyle pomponlu. İsterseniz onu da takabilirsiniz. Hatta ben takıp da gösterebilirim. E, sonrasında siyah renkten zaten elli gram yetip artıyor bile. Ee, sadece beyazdan bir buçuk tane elli gram olsa, gözler sekiz milim kullandım ama göz takarken mutlaka on milim de taktım ki yanına siz görün diye, ama bence sekiz milim buna ideal gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle tekrar yakından göstermek istiyorum. Bu şekilde e, bu söyleyebilecek başka bir şey var mı? Aman düşme. Söyleyebilecek başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Abonelikleriniz, izlemeleriniz benim için çok önemli. Özellikle her videomda belirtiyorum. Ee, rica ediyorum videolarımı indirerek izlemeyin arkadaşlar. Çok fazla yapan var. Yani görüyorum indiriyorlar. Sonra tekrardan in, e, izlerim diyerekten, yaparım diyerekten, ama bu bana çok büyük haksızlık oluyor. O yüzden e, kanalda zaten bütün tarifler duruyor arkadaşlar. Hiçbir yere gittiği yok. Hatta bazılarında sorun oluyor. Bana özellikle yazdığınızda Instagram Esralı Tarifler adresinden yazdığınızda ben size link atabiliyorum. Yani sorun olsa bile ben size videoyu link atabiliyorum sorun olan videolarda. Ama genel olarak bütün videolar kanalda duruyor. İnşallah Allah kısmet ettiği sürece de duracak. Yani hiç korkmayın, video çekilir ben öremem diye indirmeyin arkadaşlar. YouTube'a girip izleyin lütfen ve aboneliklerinizi eksik etmeyin. Ee, söyleyebilecek sanırım başka bir şey kalmadı. Ee, bir sonraki videolarda görüşürüz ve direkt tarif aşamasına geçebiliriz.
Evet, ayaklardan başlıyoruz. Ben ayaktan bir tane yaptım. Şimdi bir taneyi birlikte yapıp sonrasında birleştireceğiz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Hemen beyaz ipimi aldım. Ee, simsiyah yapabilirsiniz, gri yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Genelde gövdeyi beyaz yapıp kanatları siyah yaparlar. Ee, gri de yapabilirsiniz gövdeyi. Kanatları beyaz yapabilirsiniz. Ya da gövde beyaz, e, kanatlar gri. Genelde o şekilde de oluyor. Şimdi sihirli halkamı oluşturdum. altı tane sık iğne yapıyorum içerisine. altı. Halkamı kapattım. Şimdi altı tane arttırma yapıyorum. Her sık iğne içerisine bir arttırma yapıyorum. Evet, altı tane arttırmamı yaptım. Toplamda on iki adet sık iğnemiz olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi bir işaretçi alıyoruz. Bunu farklı renkte de alabilirsiniz. Benim hemen elimin altında olan beyaz vardı. Onu aldım. Bir sık iğne, bir arttırma. Bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma, bir tek bir çift de diyebiliriz. Bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma.
Şimdi arkadaşlar on sekiz adet sık iğnemiz var. iki sıra boyunca on sekiz adet sık iğne örüyoruz. Evet, iki sıra boyunca on sekiz adet sık iğne ördük. Hemen bir sonraki sırama geçiyorum. bir, iki, arttırıyorum. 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 Şimdi yirmi dört adet sık iğnemiz var. Hemen bir sırada yirmi dört adet sık iğne örüyoruz. Düz örüyoruz yani. Evet arkadaşlar, şimdi bu parçadan bir tane daha örüyorsunuz. Şimdi birinci parçayı örün, ilmek kaydırmayla bitirin. Yalnız tam şurada bitirin. Birleştireceğiniz yerde siz sağ tarafla bu tarafla birleştireceğiniz için şurada bitirin, fark etmez. Şimdi birleştirme yapacağız. İkinci parçayı örüp ipini koparmıyoruz. Hemen şurada ilk ilmek kaydırma yaptığım kısımla bir sık iğne ile birleştiriyorum ve bu şekilde düz bir sıra örüyorum.
Toplamda kırk sekiz adet sık iğnemizin olması gerekiyor. Şurada ilmek kaydırma yaptığımız yerde örüyoruz. Hemen yan sık iğne. Şurada bir boşluk oluşmaması için arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Ben şuraya da batmam gerekiyormuş. Buraya atlamışım. Bakalım şurada bir boşluk oluşacak mı? Bunun oluşmaması için şöyle yapabiliriz. Şurada birleştirdiğimiz kısma, yani şurada birleştirdiğimiz kısım var arkadaşlar. Birleştirdiğimiz kısma batıp ilmek aldık. Ama tekrar ilmek almıyoruz ve yan tarafa batıp bir kere de çekecektik. Şöyle battım ve bu şekilde sık iğne yaptım. Burayı da ne yapmış olduk? Delik oluşmamasını sağladık. Şimdi sıra sonuna kadar yapıyoruz ve toplamda kırk sekiz adet sık iğne olacak arkadaşlar. Onu güzelce sayın. Fazla oluyorsa e, atlama yapın. E, onu düzelterek yapın. Çünkü birleştirince orada sık iğne kaybetmiş de olabilirsiniz. Ya da fazla batmış olabilirsiniz. yirmi dört yirmi dört artı kırk sekiz olması gerekiyor. İşaretçime kadar geleceğim. İşaretçim demek şurada ilk birleştirdiğim kısımdır. Evet, kırk sekiz adet sık iğne ördük, birleştirdik. Şimdi hemen bir işaretçi alıyorum. Şimdi yedi sık iğne bir arttırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arttırıyorum. Sıra sonuna kadar yedi sık iğne bir arttırma, toplamda altı kere tekrarlıyoruz. yedi sık iğne bir arttırma yaptık. Şu an elli dört adet sık iğnemiz var. Şimdi bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Şimdi sekiz sık iğne bir arttırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Arttırıyorum. Şimdi bunu da altı kere tekrarlayacağız. sekiz sık iğne bir arttırma. sekiz sık iğne bir arttırmadan sonra altmış adet sık iğnemiz olacak arkadaşlar. Sonrasında yedi sıra düz öreceğiz. Ama çok daha büyük bir penguen istiyorsanız burada dokuz sık iğne bir arttırma yapabilirsiniz. Sonrasında düz örün. Azaltmalarda da oradan başlarsınız. Onu da tarif ederim. Ben şimdi sekiz sık iğne bir arttırmayı yeterli buluyorum. Ama dediğim gibi birazcık daha büyük istiyorsanız dokuz sık iğne bir arttırmadan sonra düz örün. Şimdi ben sekiz sık iğne bir arttırma yapacağım. Toplamda altmış sık iğneye ulaşacağım ve yedi sıra boyunca düz öreceğiz. Sonra birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, yedi sıra boyunca altmış sık iğne ördük. Şimdi hemen bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Şimdi on beş tane sık iğne örüyoruz. Şimdi şöyle bir şey yapmaya çalışacağız. Eğer siz daha büyük bir şey yapıyorsanız arkadaşlar şu ön kısmı düz örüp arkadan biraz azaltma yapacağız. Sonraki sırada da biraz o şekilde. Sonrasında azaltmaları orantılı yapacağız ki hani birazcık şöyle göbeği varmış görüntüsü vereceğiz. bir, iki, üç, dört. Şu an tamamen öyle ezbere yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Şimdi on beş sık iğne yaptık. Hemen üç sık iğne yapıyorum. Bir azaltma. Bunu beş kere daha tekrarlıyoruz.
Ben saymıyorum bile çünkü zaten arka kısma denk geldiği için altı kere azaltma burada anlayabiliyorum. Şimdi bakacağım on beş tane sık iğnem kaldıysa geriye doğru yapmışımdır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi daha yapacağım. Ve azaltıyorum. Toplamda altı kere yapıyoruz. Ve düz on beş sık iğne örüyorum. Evet, altı tane azalttıktan sonra elli dört adet sık iğnemizin kalmış olması gerekiyor. Hemen bakalım. Sayalım. Evet, elli dört tane sık iğnem kaldı. on beş tane ördük. Şimdi buraya işaretçimizi koyuyoruz tekrar. Ön kısımdaki işaretçi kısmına. Şimdi burada elli dört adet sık iğnemiz var. beş sıra boyunca hiç arttırmasız, azaltmasız elli dört adet sık iğne örüyoruz. Evet, beş sıra boyunca düz ördük. Şimdi hemen bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Şimdi yedi sık iğne yapıyorum.
yedi. yedi sık iğne bir azaltma. Sıra sonuna kadar yedi sık iğne bir azaltma yapıyoruz ve sonrasında dört sıra boyunca düz örüyoruz. yedi sık iğne bir azaltma yaptıktan sonra düz ördük. Şimdi altı sık iğne bir azaltma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı azaltıyoruz. Sıra sonuna kadar altı sık iğne bir azaltma yapıyoruz ve sonrasında üç sıra düz örüyoruz. altı sık iğne bir azaltma yaptık. Şimdi hemen bir sonraki sıramıza geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş azaltıyorum. Sıra sonuna kadar beş sık iğne bir azaltma ve üç sıra düz. Evet arkadaşlar, şimdi doldurma işlemini yapın. Şöyle güzelce ayak kısımlarını güzelce dolduralım. Şimdi en son beş sık iğne bir azaltmamızı yaptık ve üç sıra düz ördük. Artık yavaş yavaş bitirmeye doğru gideceğiz. Şimdi dört sık iğne bir azaltma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve azaltıyorum. Sıra sonuna kadar dört sık iğne bir azaltma ve yine üç sıra düz örelim. dört sık iğne bir azaltma yaptıktan sonra üç sıra düz ördük. Şimdi üç sık iğne bir azaltma yapıyoruz ve sonrasında yine üç sıra örüyoruz. Ve arkadaşlar burada on sekiz sık iğnemiz kalana kadar yapacağız. on sekiz sık iğnemiz kalacak. üç sık iğne bir azaltma yaptıktan sonra üç sıra öreceğiz arkadaşlar. Sonrasında iki sık iğne bir azaltma yaptıktan sonra, yani şöyle dört sık iğne bir azaltma yaptık, üç sıra ördük. üç sık iğne bir azaltma yapacağız. üç sıra öreceğiz ve sonrasında iki sık iğne bir azaltma yapıp toplamda burada on sekiz adet sık iğnemiz kalacak. Burada on sekiz adet sık iğneniz kaldığı zaman tamamdır, bitmiş olacak ve ipi koparıp bitireceksiniz. Ben gövde videosunu burada bu şekilde bitirmek istiyorum. Bir sonraki videoda kafayı yapacağız. Kafadan sonra kafanın üst kısmındaki e, kısmı yapacağız. Böyle şapka gibi olan kısmı ve sonraki videolarda da pelerin deneyeceğiz. E, kanatlarını yapacağız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Keyifli örgüler dilerim.